Bir paşanın nazlı büyütülmüş oğlu olan Bihruz Bey, babası Anadolu'da valiliklerde bulunduğu için iyi bir tahsil ve terbiye görmemiş, yirmi dört yaşında bir gençtir. Özel hocalardan Fransızca dersi almış fakat onu da becerememiştir. Babası ölünce annesiyle kendisine yirmi sekiz bin liralık bir miras kalır. O zamana göre büyük bir servet olan bu parayı yemekle bitip tükenmez zanneder. Yazları Çamlıca'da, kışın Süleymaniye'de otururlar. Bihruz'un bütün merakı zarif faytonuyla gezinti yerlerinde dolaşıp kendini göstermek, herkesten daha şık giyinmeye çalışmak, Türkçe cümleler arasında Fransızca kelimeler kullanmak, berber, kunduracı, terzi ve garson gibi halk tabakasından insanlarla, özellikle Fransızca bilmeyenlerle Fransızca konuşmaktır. Böylece batılı olduğunu, alafrangalaştığını göstermek ister. Çalışmakta olduğu kaleme ise arada sırada uğrar. Bir gün arabasıyla Çamlıca'da dolaşırken güzel bir landona, çok güzel bir kadına rastlar. Bir anda ona aşık olur. Kıza çiçekler verir, ertesi hafta arabasına bir mektup atar. Fakat o günden sonra kadını bir daha göremez. Onu çok yüksek bir aileden veya Paris'ti. Araba, konak ve uşak sahibi bir kadın zanneder. Bir yığın hayale kapılır. Halbuki bu Periveş adlı kötü bir kadındır. Bihruz Bey'in kaleminden Keşri Bey adında bir arkadaşı vardır. Yalancılığı ile ünlü bir adam olan Keşri Bey, kızdan haber alamadığı için çok üzülen Bihruz'a Periveş'in öldüğünü söyler. Delikanlı büyük bir acıya düşer. Yemeden, içmeden kesilir. Evini ve annesini ihmal etmeye başlar. Sevgilisinin mezarının nerede olduğunu bile bilmemektedir. Bu arada artık serveti de tükenmeye başlamıştır. Bir Ramazan akşamı şehzade başında dolaşırken Periveş'e çok benzeyen bir kıza tesadüf eder. Onu sevgilisinin kız kardeşi zannederek yanına gider. Periveş'in mezarını sorar. Kızın alaylı kahkahaları arasında karşısındakinin Periveş olduğunu öğrenir. Fakat Periveş öyle sandığı gibi yüksek bir aileden değil, aksine bir sokak kadındır. Başından beri Periveş kadar ilgisini çekmiş olan fayton da Periveş'in değildir, kiralanmıştır. Böylece ikinci bir hayal kırıklığına uğrar.
Periveş de yanındaki Çengi Hanım'ın hakaretleri ve gülüşmeleri arasında oradan uzaklaşır.